Düzenle. Ana sayfa.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Teknoloji Efe Kapusuzoğlu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Audio Game Hub oyununun ikinci oyunuyla karşınızdayım. İkinci oyunumuz okçuluk oyunu olacak arkadaşlar. Archery oyunu. Gene e, ekrana parmağımızı basılı tutacağız arkadaşlar. Parmağımızı ekrana basılı tuttuğumuz zaman e, kulaklıkla oyunu oynadığınız zaman sağdan sola ya da soldan sağa diye e, en başta e, düşük, sonra daha yükselen bir ses gelecek arkadaşlar. O ne kadar ortadayken vurabilirsiniz, o kadar puan alıyorsunuz arkadaşlar. Oyun on iki seviyeden oluşuyor. İlk bölümde on beş puan yapmanız lazım. Ee, üç hakkınız var bu arada. Dedikten sonra e, bir şey hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Bir şey söylemeyi unuttum daha doğrusu önceki videomda. Bu oyunda her gün hediye kutusu açıyorsunuz arkadaşlar. Hediye kutusu e, size üç tane hediye kutusu sunuyor. Hediye kutusu bir, hediye kutusu iki veya hediye kutusu üç. Bu üç tane hediye kutusunda e, siz ya Super Simon diye bir oyun var arkadaşlar. Ben onu büyük ihtimal nasıl anlatacağımı bilmediğimden anlatamam. Ya Super Simon oyunu için ses paketi kazanıyorsunuz ya da çeşitli parayla oynanan oyunlar var ama sizin kendi paranızla değil, oyunun parasıyla arkadaşlar. Onun için para geliyor. Ayrıca bu bilgisayar sürümünde hediye kutusu açamıyorsunuz arkadaşlar. Sadece iPhone ve Android sürümünde kutu açabiliyorsunuz. Ee, dedikten sonra hemen oyunumuzu başlatıyorum.
Uygulamalar. Uygulama ekranı bir üç. Adobe Edge Messenger. WhatsApp bir Apple Soft Ekran Audio Game Hub iki.
Audio Game Hub ikiyi buldum.
Audio Game Hub iki.
Talkback'i kapatıyorum arkadaşlar. Oyun Talkback'le oynanmıyor bildiğiniz gibi.
Please turn the accessibility mode off.
Tanıtımı atladım.
Welcome to the Audio Game Hub. Your gift is ready to collect. Gift Box one.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada e, istediğiniz hediye kutusunu seçebilirsiniz. Her gün bir tane açıyorsunuz. Mesela Gift Box bir, Gift Box iki, Gift Box üç. Yani hediye kutusu bir, hediye kutusu iki ve hediye kutusu üç olmak üzere. üç tane hediye kutumuz var. Siz istediğinizi açabilirsiniz. Biz mesela hediye kutusu üçü açalım.
Gift, Gift Box three.
Get Gift Box üçe geldim. Tıklıyorum.
Congratulations, you received one hundred coins. Main menu. Settings.
Gördüğünüz gibi e, parayla oynanan oyunlar için para kazandık. yüz para, yüz lira kazandık. Şimdi hazırsanız
Play games.
okçuluk oyununa girelim.
Games menu. Bomb. Casino. Bomb design. Archery.
Archery oyununa giriyorum arkadaşlar.
Archery game menu. Start new game. S- Start new game.
Gene Start New Game'de yeni oyun başlatabilirsiniz. Tutorial'da oyun hakkında bilgi alabilirsiniz nasıl oynanacağına. High Scores'da oyunun e, en yüksek sizin kendi yaptığınız en yüksek skorları görüntüleyebilirsiniz. Achievements'da gene sizin en yüksek yaptığınız başarıları görebilirsiniz arkadaşlar.
Tut. Start new game.
Start New Game'e basıyorum ve oyunumuz başlatıyor. Acaba yine reklam izletecek mi?
Round one. This time you need fifteen points.
Reklam izletmiyor arkadaşlar. Şimdi burada ekrana basılı tutuyorum. Bu ses arkadaşlar ortaya gelmesini bekliyorum. Vurdum.
Nine points. You need fifteen points. You've got two shots left.
on puan yapınca baya böyle seyirciler alkışlıyor arkadaşlar. Gene çekiyorum. Vurdum.
Seven points. You've got sixteen points. This time you need fifteen points.
yedi puan yaptık.
You've got one shot left.
Yapmamız gereken on beş. Biz on altı yapmışız. Şimdi son hakkımızı da kullanıyorum.
Eight points. You've got twenty-four points.
sekiz puan yaptık arkadaşlar.
This time you need fifteen points.
yirmi dört puan yapmışız. Bu roundda yapmamız gereken on beş.
Round two. This time you need sixteen points.
Bu roundda ikinci bölüme geldiğimizde on altı yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
ten. This time you need sixteen.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar on puan yapınca ee, alkışladılar.
You've got two shots left.
Bu arada biraz bağırıyorum ki telefonun sesi benden yüksek geliyorsa benim sesimi de rahat duyabilin diye. Gene vurdum.
Perfect shot. ten points.
Gene on yaptık arkadaşlar.
You've got twenty points. This time you need sixteen points. You've got one shot left.
Bizim yaptığımız yirmi, bu roundda yapmamız gereken on altıymış. Gene çekiyorum okumu.
Perfect shot. ten points. You've got thirty points. You need sixteen points.
Gördüğünüz gibi otuz puan yaptık ve üçüncü rounda geçtik.
Round three. This time you need seventeen points.
üçüncü roundda on yedi puan yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
Perfect shot. ten points. This time you need seventeen points. You've got two shots left.
on puan yaptık gene.
nine points. You've got nineteen points.
on dokuz yaptık toplam.
This time you need seventeen points. You've got one shot left. nine points. You've got twenty-eight points.
yirmi sekiz puan yaptık.
You need seventeen points. You've reached the quarterfinals.
Dördüncü bölüm.
Round four. This time you need eighteen points. ten. This time you need eighteen points. You've got two shots left.
on puan.
Seven points. You've got seventeen points.
on sekiz puan yapmamız gerekiyor.
You need eighteen points. You've got one shot left. Eight points. You've got twenty-five points.
yirmi beş puan yaptık.
This time you need eighteen points.
Geldik beşinci bölüme.
Round five. This time you need nineteen points.
Her bölümde ses biraz daha hızlanıyor arkadaşlar.
ten. You need nineteen points.
Hele ben bilgisayar sürümünü oynamıştım.
You've got two shots left.
beşinci bölüme geldiğimizde böyle
Seven points.
zıt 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 diye hızlı hızlı geçiyordu arkadaşlar.
You've got seventeen points. You need nineteen points.
Oklar bilgisayar sürümünde.
You've got one shot left.
Perfect shot. ten points.
yirmi yedi puan.
You've got twenty-seven points. This time you need nineteen points.
on iki seviyeden oluşuyor bu oyun bu arada.
Round six. You need twenty.
Biz şu an yarısındayız.
Perfect shot. ten points. You need twenty points. You've got two shots left. Perfect shot. ten.
yirmi puan.
You've got twenty points. This time you need twenty points. You've got one shot left.
Bizim yapmamız gereken de yirmi puan.
Nine points. You've got twenty-nine points.
yirmi dokuz.
This time you need twenty points. Prepare your bow for the semi-finals.
Daha çok hızlanıyor diye uyarıyor arkadaşlar.
You need twenty-one points.
Bu bölümde yirmi puan, pardon yirmi bir puan yapmamız gerekiyor.
Seven points. You need twenty-one points. You've got two shots left. ten points. You've got seventeen points. You need twenty-one points. You've got one shot left. Perfect shot. ten points.
Evet, yirmi yedi puan yaptık arkadaşlar.
You've got points. This time you need twenty-one points. You are a truly splendid archer. Good luck in the finals.
Biraz daha hızlanacak şimdi.
Round eight. You need twenty-two points. Nine points. You need twenty-two points.
Şu anda yapmamız gereken yirmi iki puan arkadaşlar.
You've got two shots left.
Eyvah.
Eight points. You've got seventeen points. This time you need twenty-two points. You've got one shot left.
Hadi bakalım.
Nine points. You've got twenty-six points. This time you need twenty-two points.
İyi, yirmi altı puan yaptık arkadaşlar.
Round nine. This time you need twenty-three points.
Round dokuz. Yapmamız gereken yirmi üç.
Eight points. This time you need twenty-three points. You've got two shots left. Ten. You've got eighteen points. This time you need twenty-three points. You've got one shot left. Ten points. You've got twenty-eight points.
Evet. yirmi sekiz puan yaptık arkadaşlar.
This time you need twenty-three points.
Hele on ikinci roundda ben on puan yapmıştım arkadaşlar. O bir mucizeydi ya.
Round ten. You need twenty-four points.
Şu anda onuncu bölümdeyiz. Yapmamız gereken yirmi dört.
Ten points. You need twenty-four points. You've got two shots left. Ten. You've got twenty points.
yirmi puan.
You need twenty-four points. You've got one shot left. Perfect shot. Ten points. You've got thirty points. You need twenty-four points.
otuz yapmışız. Yapmamız gereken yirmi dörtmüş arkadaşlar.
Round eleven. You need twenty-five points.
Sondan bir önceki round. Burada bayağı hızlanacak.
Nine points. This time you need twenty-five points.
Burada yirmi beş puan yapmamız lazım. O yüzden çok dikkatli olun arkadaşlar.
You've got two shots left. Eight points. You've got seventeen points.
Eyvah.
You need twenty-five points.
Şimdi ya on ya dokuz yapmam lazım arkadaşlar.
You've got one shot left.
Aksi halde yeniliriz. Hadi bakalım.
Ten. You've got twenty-seven points.
Evet.
You need twenty-five points.
Bizim yaptığımız yirmi yedi, yapmamız gereken.
Final round. This time you need twenty-six points.
Evet arkadaşlar, son bölüme geldik. Bu bölümde artık
Nine points. You need twenty-six points.
hadi ya, hadi.
You've got two shots left. Nine points.
on sekiz.
You've got eighteen points.
Ya dokuz ya on yapmam lazım arkadaşlar.
This time you need twenty-six points. You've got one shot left.
Hadi.
Ten points. You've got twenty-eight points.
Hes.
This time you need twenty-six points. You have won the Sherwood Tournament. Lady Marian is awaiting you.
Oyunu kazandık.
Oh, oh. Unfortunately, dear Marian is nowhere to be found. But do not despair. Merry Mario is awaiting you. <laughs> Your final score is three hundred twenty-nine points. New high score.
Archer.
Yeni skor yaptın dedi arkadaşlar.
Return.
O yaptığımız skoru duyamadım. Bu arada oyunda size e, şey söylemeyi unuttum. Oyunu kazanırsak Lady Maria'nın eli bizim oluyormuş. Onu da söylemeyi unuttum. Çok özür dilerim. Oyunu kazandık. Oyunu kazandığımız zaman Super Mario müziğini duyuyoruz. Super Mario müziğinden alıntı yapmışlar. Ve artık oyunu kapatabiliriz.
Games menu. Return.
Return tuşuna basıyorum.
Main menu. Pay. Close app.
Close App tuşuna basarak da uygulamayı kapatıyorum arkadaşlar.
Do you really? Yes.
Yes tuşuna bastım ve oyun kapandı. Şimdi Talkback'imizi açalım.
Talkback açık. Ekran.
Evet arkadaşlar, Audio Game Hub oyununun okçuluk oyunu da böyleydi. Bir sonraki Audio Game Hub serimizde veya bambaşka oyunlarda, program tanıtımlarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. İnşallah kaydetmiştir.
Uygulama. Düzenleme kutusu. Bildirim. On, K, açık, H, I, N F C servis, YouTube bildirimi, Twitter kap, YouTube bildirim, Apover, yayınlanıyor. dört G T, pil yüzdesi, yüzde sekiz, on yedi, genişletildi, oyna, kap, daha, dar, Apo, S, Stop I M G, S, Apover, Start Resume I M G, Stop I M G, düğme.